Arkadaşlar herkese iyi akşamlar. Bu akşam inceleyeceğimiz bir diğer hisse İttifak Holding hissesi olacak. Şimdi elimizde saatlik bir grafik var. Saatlik grafiklerde arkadaşlar şu şekilde bir yapı var. Gözüme çarpan. Artık oluşmaya başladı. Yani şu şekilde ifade edebiliriz. Şu şekilde bir yapı var. Üstten gelen, şunu şöyle çizelim daha doğru olur. Evet, şu şekilde. Şimdi üstten gelen saatlik dirençler ve alttan gelen kesişimin, alttan gelen desteğin getirdiği kesişimin birleşke noktası 2.31'ler, 2.32'ler seviyesi arkadaşlar. Hisse 2.31'ler üzerinde bir yön bulma çabası içine girerse, 2.31'ler üzerinde kalıcı olabilirse, 2.31'lere kadar bir yükseliş gerçekleştirir ve kapanışlar yapmaya başlarsa hissedeki saatlik grafiklerdeki yön buradan itibaren yukarı kırmaya başlayacak diye düşünüyorum arkadaşlar. Öncelikle saatlik grafiklerde gördüğüm yapıyı size göstermek istedim. 2.31'ler, 2.32'ler çok çok kritik öneme sahip şu an için. Şimdi günlük grafiğe tekrar geri gelelim arkadaşlar. Şimdi az önceki yapıyı zaten günlüklerde de bu şekilde görebiliyoruz. 2.31 seviyesinin çok çok kritik olduğundan bahsettik arkadaşlar. Şimdi birkaç indikatöre bakalım. Fisher'e bakalım arkadaşlar. RSI'ye bakalım. Bir de MACD'ye bakalım. Birkaç tane yan yana böyle bakalım üst üste. Şimdi Fisher'e göre arkadaşlar net olarak yukarıdan gelen düşeni kırdığını net olarak söyleyebiliriz. Şu bölge için artık hissede. Şu an için Fisher indikatörü bana al sinyali üretmiş durumda İttifak Holding hissesi için. Şimdi RSI'ye bakıyoruz aynı bölge için. RSI de başını yukarı kaldırmış 49-45 seviyesinde ve yön yukarıyı bana işaret ediyor RSI içinde. Şimdi şunları kapatalım. MACD'ye bakalım. Şimdi MACD'de de yine pozitif yönlü momentum devam ediyor. Henüz bu pozitif tarafa çıkmamış ama benim için artık ufak ufak bir al sinyali üretmeye başlamış durumda hisse için. Bu da şimdi olumlu bir pozitif gelişme olarak cebimizde dursun arkadaşlar. Şimdi hareketli ortalamaya bakalım arkadaşlar.
22 günlük hareketli ortalamasına bakalım. 22 günlük hareketli ortalamanın artık üzerinde kalmaya başladı. Son 5 gün için arkadaşlar. Onu net olarak söyleyebilirim. Çizgiyi siz de, mavi çizgiyi siz de görüyorsunuz. Bugün için hareketli ortalama 2.25 seviyesindeymiş 22 günlük. Ve bu seviye üzerinde kalıcılık sağlanıp bekleme çok yapmazsa ve aşağıda az önce bahsettim 2.31-2.32 seviyesi üzerinde kapanışlar yapmaya başlarsa hissedeki yönün şu şekilde olacağını tahmin etmek zor olmasa gerek diye düşünüyorum ki şurada yapacağı hareketlerle birlikte şu şekilde bir W formasyonunu oluşturabilir niteliği taşıyor. Ve zaten bir önceki videolarımda da bahsetmiştim. Bu seviyede eğer 2.32'ler üzerinde kalıcılık sağlayabilirse öncelikle şuradaki gap boşluğu olan 2.41'ler seviyesi, sonrasında da <clears throat> 2.85'ler seviyesi ilk ana hedef olarak takip edilebilir düşüncesindeyim arkadaşlar. Hissede. Aşağıda ise az önce daha önceki videolarımızda bahsetmiştik. Şu seviyeler çok çok kritik durumda. 2.14'ler 15'ler seviyesi, daha sonra 2.06'lar seviyesi ve daha sonra da şuradaki gap boşluğun olduğu bölge olan 1.95 1.96 seviyesi aşağıda önemini şu an için korumakta. Ama az önce bahsettiğim gibi şu şekilde bir formasyon için henüz herhangi bir sıkıntı yok. Ağır adımlarla hedefe doğru ilerleyebileceğini ben düşünüyorum hissenin. Ki 22 günlük ortalamayı artık yukarı kesmeye başladı ve üstünde kapanışlar yapmaya başladığını net olarak söyleyebiliriz arkadaşlar hissede. Şu an için söyleyebileceğimiz başka bir şey var mı? Zaten alttan gelen şu şekildeki desteği net olarak görüyoruz ki şunlar üzerinde bir tane daha çizeceğim. Bir de şöyle bir yapı var. Ki onun ne kadar önemli olduğunu göstereceğim. Şu rengini değiştirelim hatta arkadaşlar. Mor yapalım. Mor olan çizgi arkadaşlar. Şimdi dikkat ederseniz şunları kaldıralım ki net anlaşılsın. Hatırlarsanız 2 12'ye kadar düştüğü bir gün vardı. 18 Ocak tarihinde. Dikkat ederseniz 18 Ocak tarihindeki geçiş şu mor çizginin üzerinde kalmış ve üzerinde kapatmış durumda. O zaman bizim için şu mor çizgi çok çok kritik öneme sahip. Bu mor çizgiye göre arkadaşlar yarın için 2.18'ler seviyesi önemli destek seviyesi. Bunu asla unutmuyoruz ki eğer 2.18'ler altına sarkacaksa az önce bahsettiğim seviyeler ve en altta 1.56'lara kadar uzayan bir hareket bizi bekliyor olabilir ki bu en kötünün de kötüsü senaryoda görebileceğimiz destekler veya noktalar olacaktır. Ama az önce çizdiğim mor çizgi benim için çok çok önemli. Bu mor çizginin üzerinde kaldığı müddetçe ben hissenin pozitif yönlü momentumunu koruyacağını ve çok daha yukarılara gidebileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Tabii az önce de bahsettik. Aşağıdaki destek seviyeleri çok önemli. 2.18'ler şu an için bence çok çok kritik. 2.18 ve 2.20 bandı şu an için çok çok önemli hissede. Bu seviye üzerinde mutlaka kapanış yapması lazım. Altındaki durumlarda az önceki bahsettiğim destek seviyelerine kadar bir geri çekilme gerçekleşebilir düşüncesindeyim arkadaşlar. Arkadaşlar İttifak Holding hissesini yorumlamaya çalıştık. Umarım anlaşılabilir bir analiz olmuştur. Herkese iyi akşamlar dilerim.